Adana tarafında,
Ben de çekeyim Ümit.
Benim arabada var ya.
Gel aşağıya, gel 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 gel.
Emel gel sen de. Gel.
Evet, fotoğrafları aldınız mı arkadaşlar?
Kim o?
Evet, normal ya.
Suna. Geri. Geri.
Yaklaşık 3 yıl önce burada 150'ye yakın şehitler adına diktiğimiz meyveleri oluşturduk. Bugün de sağ olsunlar Kızılay Kadın Kolları Başkanımız bize ziyaret ettiler. Burada yaklaşık 100 kilo yakın çeşitli meyvelerimizi şehit ailelerine ve ihtiyaç sahiplerine göndermek istiyoruz. 3 yıl oldu bu meyveler dikeli. 3 yıldan beri meyve alıyoruz şu anda. 150'nin üzerinde şehitler Ordu ve ili ve ilçelerinin şehitlerimiz var. 15 Temmuz şehitlerimiz de ayrıca burada ağaçlarda resimlerini falan koyduk. Ayrıca evimizi şehit ailelerine tahsis ettik. Burada ücretsiz kalabilirler istedikleri kadar. Zaman zaman her hafta, her gün burayı şehit aileleri ziyaret etmektedirler. Devamlı geliyorlar. Bu pandemi sürecinde Kızılay Kadın Kolları Başkanımızı aradık. Buradaki meyveleri onlara şehit ailelerine ve yakınlarına, ihtiyaç sahiplerine göndermek istedik. Sağ olsunlar, teşekkür ederiz.
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben ekibim ve gönüllüler adına Yahya Karaoğlan ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Yahya Bey bize şöyle ulaştı. Bizim sosyal medyada sokaklarda olduğumuzu, saha çalışmalarımızı gördü, takdir etti ve bize ulaştı. Dedi ki Şehitler Bahçesi'ndeki meyveleri ihtiyaç sahipleri ve şehit ailelerine bahşetmek istiyorum dedi. Biz de tabii ki seve seve kabul ettik. Bu meyveleri inanın ki biz yerlerine ulaştıracağız. Saha çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Siz olmadan biz olmayız. Lütfen bağışlarınızı da bizden esirgemeyin ki bu dönem zor bir dönem. Herkesin kapısını çalmak istiyoruz. Sizler olduğunuz sürece bizler de her eve, her kapıya uğrayacağız. Kızılay Kadın Kolları bir ay önce kuruldu. Biz 7 kişi yönetim olarak başladık ama şu anda gönüllüler ordusu olarak büyümeye devam ediyoruz. Bütün gönüllülerimiz saha çalışmalarında olmak istiyorlar. Biz de onlarla birlikte bu görevi üstlendik, götürüyoruz. Yönetim kurulduktan sonra bayağı ailelere ulaştık. Bir ekmek dağıtımımız olmuştu. Orada gerçekten ihtiyaç sahibi aileleri bulduk, adreslerini aldık. Ondan sonra onlara belli yardımlar yaptık. Ve bizim şubemiz var. Şubemize gelen İhtiyaç sahiplerinin notlarını alıyoruz. Sonra yerinde tespit edip tekrardan onlara yardım götürmeye çalışıyoruz.
Diyarbakır'da 30 Ekim 2014 tarihinde şehit olmuştur. Hava Astsubay Üst Çavuş. Bunun gibi 150'ye yakın şehitlerimizin resimleri vardır. Onlar adına dikilmiş ağaçlardır. Bu ebediyeten bunlar adına bu meyveler yetişecek. Evet. Bunu kendi imkanları yaptı. Bunu kendi her bir yaptı. Bunlar o çok ağaç. Kim vardı? Harun Ateş bu. Yani bunu kendisi Etler Yavuz vardı. Etler herkes. Kaymakamız değil mi ki? Bedirhan Trabzon.
Arabayı biliyorsun, arabanın yanına.
Onun biri benim, biri arabanın herhalde.
Bu arada tabii ki teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Yaptığınız bu güzel çalışmalardan hepinizden yine Allah razı olsun. Şehidimizin tabii ki tarifi yok. Acısı tabii uzun halen hissediyoruz, yaşıyoruz. Yani bu şeylerdeki bu dolaylardan dolayı da üzüntümüz derin. Yani şunu söylemek isterim yine, Allah razı olsun herkesten, hatırlayanlardan.
Ne diyebilirim ki, acım çok büyük. Hiç unutulmuyor, acısı çok büyük. Özlüyorsun, hasretsin. Duygum çok, konuşacak bir şey bulamayayım, anlatamayayım. Nefesim daralıyor, o kadar üzüntülüyüm. Ama şehit olmasından gururluyum, mutluyum, huzurluyum. Bana hiçbir zaman kötü lafları gelmedi.
Ondan çok mutluyum. Bütün Türkiye'den Allah bin kere razı olsun. Sevilmiş, sevmişler.
Öncelikle acınızı biz de derinden paylaşıyoruz. Bugün şehit bahçesinden topladığımız meyveleri yine şehit ailelerine ve ihtiyaç sahiplerine dağıtmak istedik. İlk önce sizleri ziyaret etmek istedik şehit ailelerini. İnşallah ikramımızı kabul edersiniz. Biz Kızılay Kadın Kolları.
Teşekkür ederiz. Allah razı olun.
Nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz Allah'a çok şükür. Bugün şehit bahçemizden meyveler bahşedildi.
Şeyden mi geliyor?
Evet, Yahya Karaoğlan.
Hoş geldiniz hepiniz de.
Karaman'dan.
Evet. Biz de şehit ailelerimize yetişebildiğimizde bu akşam tedarik edelim dedik.
Teşekkür ettik. Allah razı olun. Allah razı olun.
Afiyetle yiyin, dalından kendimiz topladık.
Çok sağ olun.
Helal. Şuradan vereceğiz. Evet. Biz Ünye Kızılay Kadın Kolları Başkanım ve yönetimim bugün Şehitler Bahçesi'nden meyve topladık. Dalından topladık. Afiyetle yiyin inşallah.
Allah razı olsun. Elinize sağlık.